...konusu sevgili olsun. Eksiklik ve yetememe duygusu psikolojik bir durumdur. Allah insana taşıyamayacağını yüklem, yüklemem dedikten sonra bir insanın yetememe duygusu efendim e, psikolojisinin bozuk olduğunu gösterir. E, kendini tekrar çekin yapıp çekedip nerede hata yapıyorum diye düşünebilmesi lazımdır veyahut da emin olduğu bir kişiye danışması lazımdır, konuşması lazımdır, yardım alması lazımdır. Çünkü insan kaldıramayacağı şeyle şeyle yüklenmez onun ondan o beklenmez. Bir insan öyle hissediyor ise kendi hatasıdır. Onu tahsiye etmesi lazımdır. Evet, önemli bir konu. Bütün dünyada fevkalade cari olan maalesef bir konu ve çok büyük destek gören bir konu. Nedense yani böyle bir şey nasıl desteklenir, niçin bu derece yatırım yapılır anlamak mümkün değil. Çocuklarımızı nasıl koruyacağız? Çocuklarımıza açık olacağız. Yani sevgili kardeşlerim, cinsiyeti ve cinsel hayatı hangimiz anamızdan babamızdan öğrendik? Hangimiz doğru olarak öğrendik? Herkes sokaklarda öğrendi. Herkes kendisinden daha önce bu işlerde tecrübe kazanmışlardan öğrendi. Yani biz bu kadar önemli olan bir konuyu fevkalade ihmal ederek, çocuklarımızı sanki kendi kendilerine onlara bir vahiy gelecek de bir takım şeyleri algılayacaklarmış gibi düşünerek bu çocukları biz bu konularda tamamen yalnız bıraktık. Doğru nedir, yanlış nedir, tercih nedir, mecburiyet nedir, Allah ininde makbul olan nedir? Yani bunlar sadece günahtır dendi, asla mümine yakışmaz dendi falan dendi filan dendi. Bu baskılar içerisinde insanlar, gençlerimiz, çocuklarımız şaşkınlık içerisinde bunlardan korkan, bunlardan ürken, nedir ne değildir doğru dürüst bilemeyen bir şekilde büyüdüler. Onun için onlara hayrı, şerri lütfen doğru dürüst Doğru zamanlarda doğru şekilde e, anlatmak lazımdır, öğretmek lazımdır. Kimlerle arkadaşlık etmektedir, kimlerle dolaşıp durmaktadır, bunları takip etmek lazımdır. Yani onları sabah bırakıp akşama kadar dönünceye kadar efendim e, kendi başlarına bırakmak değil, onlara baskı yapmak da değil. Ama onlarla olabildiğince yakın bir ilgi içerisinde uzaktan da olsa ilgilenmek, takip etmek lafı biraz sert kaçmışsa da kullanmak durumundayım. Yani onlardan haberdar olmak lazımdır. Kız olsun, erkek olsun. Açık olmak lazımdır. Şeffaf olmak lazımdır. Ve Cenab-ı Hakk'ın şer'i şerifine bağlı aile olarak çocuklara bir zemin hazırlamak lazımdır. Çocuk günahı, sevabı efendim ee, Allah'tan korkarak değil Cenab-ı Hakk'ı sevdiği için ona yakın olma gayreti içerisinde olduğundan dolayı fark edebilmelidir. Bir ile bir öcülük olarak değil muhabbetle sevdiğimin bende istemediği şeyi ben de yapmam diye severek yapmaması lazımdır. Korkarak ve istemeden yapmamak değil, isteyerek yapmaması lazımdır. Severek yapmaması lazımdır. Bunu temin etmenin yollarına bakacağız. Başka çaresi yok.